Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. USTC'de sert geri çekilme hareketi gerçekleşti. 4 saatlik bazda şu an için güncel fiyat 0.04900 seviyesinde ve 4 saatlik bazda orta Bollinger bandına kadar sert bir iğne geldi arkadaşlar. Alınan tepkiyle birlikte hafif bir yükseliş yaşadık. 4542 seviyesi üzerinde tutunum sağlandığı sürece herhangi bir problem yoktur. Tekrar alınabilecek bir tepkiyle birlikte 0.06198 seviyesinin denenme potansiyeli yüksektir arkadaşlar. Kırması durumunda ise 7913'ü takipte kalacağız. Ancak arkadaşlar 6198 seviyesi altında kalmaya devam edersek, yani kırılım gerçekleşmezse yukarı yönlü orta Bollinger bandı tekrar hedeftir. Denenme potansiyeli çok yüksektir arkadaşlar. Orta Bollinger bandımızda 4542 ve 4152 desteklerimiz arasında kalıyor. 4370 seviyesinde şu an için. Kırması durumunda aşağı yönlü bir harekette negatif hareket 3100 seviyesini bizlere gösteriyor arkadaşlar. Ancak BTC tarafında bir olumlu durum gerçekleşirse ve USTC'de hacmi kaybetmezsek arkadaşlar, yani yatırımcı karını alıp da kaçmaz ise eğer ve USTC yatırımına devam ederse ayrıca gelecek haberlerde dostlarım yükselişin devamlılığını getirecektir. Sadece biz teknik kısımda 6198 direncini ve 4542 desteklerini takipte kalacağız. Destek bölgesi altında gelebilecek kapanışta 4152 ilk potansiyel hedef, kırması durumunda 3100 garantileşir. Onun dışında alınacak tepkiyle 6198 önemli bir direnç bölgesidir. Üzerinde gerçekleşecek kapanışla birlikte sağlanacak tutunum 7913'ü getirecektir dostlarım. Ardından hacmin devamıyla birlikte yeni bir ATH için yola çıkacağımıza inanıyorum. Onun dışında dostlarım USTC için söyleyeceğimiz başka bir şey yoktur. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür eder. Hepinize bol kazançlar dilerim.